Evet, Samsun Çarşamba Kurtahmetli Köyü. Dalında limonlar. Limon topluyorum dalından. Harika bir görüntü, harika bir koku, nefis bir koku. Dalından limon toplamak, mandalin toplamak. <clears throat> Buraya biriktiriyorum. Ay. Evet. Şunlar olgunlaşmışlar. Şu üstte güneş görenler daha olgun. Oldukça güzel. Bakın. Bu sene hayli bereketli olmuş. Epey toplanmasına rağmen yine de dallar maşallah dolu. Limonlar. Tabii şehre gidene kadar bunları şehirde kilosunu yirmi yirmi beş liraya satıyorlar. Biliyorsunuz durumları. Tarladan ucuz çıkıyor. Şehirde bakın mandalinalar. Güneşsiz ortamdan çekeyim ki görünsün net. <clears throat> Şurada kıvırcıklar, pancarlar, efendim marullar. Oldukça güzel. Tekrar şöyle limonların bolluğunu göstereyim. Maşallah. Güzel. Şurada bakın eski su deposu. Eskiden böyle olurdu su depoları. Şehirlerde artık bunlar yıkıldı, kaldırıldı ya da atıl kaldı. Ama köy yerlerinde hala var ama kullanımda mı değil mi tabi bilmiyorum. Yanlışlıkla bir pazı mıdır, ıspanak mıdır ona da basmış bulundum. Halam görmesin. Evet. Hepinize sağlıklı günler.